İyi günler. Notlardan bazılarını kaydetmek istiyorum YouTube'daki yayınımda. E, Samatya'da ve Moskova'da, Moskova'da iki tane restoranları oldu. Samatya'da bir tane restoranları oldu. İşte Fatih, Kapalı Çarşı, Şirinevler, böyle işte oyunların oynandığı bölgeler. Asıl Samatya'daki restorantı burada pandemi hastanesine verdiler ve pandemi hastanesini de iki tane restoranta böldüler. Ve işte kadın erkek nüfusu olarak kendilerini kadın erkek nüfusu olarak dizdiler Moskova'da. İstanbul'da bu işi yaptıklarını, yani işi büyüttüler ama tabii ki İstanbul'daki gibi devlet karşıtı yapmadılar. Burada devlet yanlısı olarak yaptılar. Çünkü o kadar şeyleri yok. Hani Arap Baharı'na on beş Temmuz yapıp daha sonra işte devlete karşı gelsinler. Çünkü Rusya biraz daha büyük bir ülke diğer Arap ülkelerine göre. Şunu merak ediyorum. Mesela o restoranların başına koydukları kişileri, Samatya'da dahil ya da buradaki işte restoran ya da kuyumcu seçtikleri kişileri hep onlardan para istememi bekliyorlar. Hep onlardan beklentim olmasını bekliyorlar. Ya peki onların kapısının önüne götürüp birer milyon dolar bıraksam, peki bu sefer ne olacak? Çünkü kendilerini e, ya kurdukları yerleri mesela işte çok vasıflı yerler kuruyorlar. E, vasıfları çok yüksek. Mesela işte Kel Budist koyuyorlar mesela bir tane. Kel Budist aynı zamanda kapalı kadın oynuyor. Aynı zamanda bebek oynuyor. Mesela Esmer Baba koyuyorlar, tamam mı? Esmer adam koyuyorlar. Esmer adam babayı da oynuyor, kadını da oynuyor. E, işte esmer çocuğu da oynuyor. Hani böyle farklı segmentleri var ya, bu sefer de işte hani ya bir yönetici, yaratıcı, bir işte Allah sıfatına kadar çıkıyorlar bulundukları semtlerde, çevrelerde ve etraftaki insanlardan kendi el, kendi işte şeylerini geçindirebilmek için çevrelerindeki insanları umutla kendilerine bağlıyorlar. Kendilerini umutla bağladıktan sonra da işte devamlı onlardan bir şey istemek, bir şey çalmak ve işte veya onların üzerine bir plan yapmak zorunda bıraktırmaya çalışıyorlar. Peki şöyle düşünelim. Kapılarına birer milyon dolar bıraktınız. Çünkü İstanbul'daki bu şeyler büyük. İşte çoğu cemaat bilmem ne aralarında o işte şey yapıp büyük işte yeni işte yeni e, yeni gelecek planı kurmak için yeni insanların hayatını kaydırıp yeni insanlara işte fırsat açmıyorlar. Eski insanların fırsatları devam ediyor. Yeni insanların devamlı hayatlarını kaydırıyorlar bu projelerle, bu işte planlarla. Bir de ters köşe yaptığımızı düşünün. İşte mesela düşünün, birkaç cemaat lideri ya da birkaç işte siyasi parti lideri ortaklaşa geldiler Moskova'da bir projeye işte imza attılar. Geldiler bir proje yürütüyorlar ve projelerini yürüttükleri kuyumcu ya da restorançıların kapısının önüne birer milyon dolar bıraktığınızda ne olur?
Adam o dükkanı kapatır, tatile gider. Uluslararası ilişkilerde e, dini, siyasi yaptıkları bütün yatırımlar direkt olarak çöpe gider. Çünkü insanın enerji bedenine, e, hareketlerine e, uyum sağlatıp adapte edip öyle e, sistemi kuruyorlar. Yani insanlar üzerine kuruyorlar sistemi. İnsanlar üzerine kurdukları için de o insanla sizi belli bir psikolojide ayarlıyorlar. Yani ondan bir şey beklemeniz lazım ya da onun çevre sistemine göre ayarlayıp çevresindeki iflas ettirecekleri ya da ondan borç isteyecekleri kişileri belirleyip ona göre sistem kuruyorlar. Ya sistemi ters yaptığınızı düşünürseniz, birer milyon dolar kapılarına bıraktığınızı düşünürseniz bu sefer ne olacak? Hepsi, hepsi birden aşağı inecek. Enteresan. İyi günler.